Bugün rüyada sarhoş olduğunuzu görmek ne anlama gelir? Bunu inceleyeceğiz. Rüyada sarhoş olmak, genellikle kişinin kontrol kaybı, bilinçaltı endişeleri veya duygusal durumlarıyla ilgili önemli ipuçları verebilir. Ancak unutmayın ki rüyaların anlamı kişiseldir ve bu yorumlar genel geçer kabul görmüş bilgiler doğrultusunda yapılmaktadır. Rüyaların sizi yönlendirmesi yerine her zaman bilinçli olmalı ve bu tür anlamları kişisel durumlarınıza göre değerlendirmelisiniz. Rüyada sarhoş olmak, bazen kişinin hayatta daha fazla kontrol kaybetme korkusunu yansıtabilir. Sarhoşluk, genellikle akıl ve mantık yürütme yetisini kaybetmek anlamına gelir. Bu da duygusal bir dengesizliği ya da karar verme yetisindeki zorlukları simgeliyor olabilir. Eğer rüyanızda sarhoşsanız ve olayların kontrolünü kaybediyorsanız, bu, yaşamınızda bir belirsizlik, kararsızlık veya aşırı stres yaşadığınızı gösterebilir. Bazen de sarhoşluk, kişinin özgürlüğünü arayışını ve sosyal baskılardan kaçma isteğini yansıtabilir. Kişi, sorumluluklardan veya dışsal etkilerden uzaklaşarak rahatlamayı isteyebilir ve bu da rüyasında sarhoşluk olarak ortaya çıkabilir. Ayrıca içsel bir özgürleşme arayışı ve duygusal rahatlama ihtiyacı da rüyada sarhoş olma durumuyla ilişkilendirilebilir. Eğer rüyanızda sarhoşsanız ve keyifli bir şekilde davranıyorsanız, bu duygusal rahatlama ve özgürlük arzusunu simgeliyor olabilir. Ama eğer rüyanızda sarhoşlukla birlikte olumsuz bir durum yaşıyorsanız, bu bir tür içsel karmaşa veya kontrol kaybı yaşadığınızı işaret ediyor olabilir. Unutmayın, bu tür yorumlar genel bir bakış açısı sunar. Rüyanıza anlam verirken kendi yaşam koşullarınızı ve duygusal durumunuzu dikkate almak önemlidir. Eğer bu video faydalı olduysa beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.